Evlilik, yetişkin bir yaşa gelen her genç kızın, her genç erkeğin hayalidir. Bu Allahü Teala'nın da bize verdiği bir bilgidir. İnsanlar evlenmeli, yuva sahibi olmalı, çoluğa çocuğa huzurla karışmalı, mutlu, güzel bir hayatı, ibadet dolu bir hayatı ahirete taşımalıdır. Beğendiğiniz kişiyle evlenmek ise sizi daha mutlu edecek ve istekli bir evlilik, istekli bir gelecek sağlayacaktır. Bu nedenle bir zorlama değil de doğrudan beğendiğiniz kişiyle bir an önce evlenebilmeniz için aşağıdaki dua tertibi uygulaması ile birlikte sizlerle paylaşıldı. Evlilik, yetişkin bir yaşa gelen her genç kızın, her genç erkeğin hayalidir. Bu Allahü Teala'nın da bize verdiği bir bilgidir. İnsanlar evlenmeli, yuva sahibi olmalı, çoluğa çocuğa huzurla karışmalı, mutlu, güzel bir hayatı, ibadet dolu bir hayatı ahirete taşımalıdır. Beğendiğiniz kişiyle evlenmek ise sizi daha mutlu edecek ve istekli bir evlilik, istekli bir gelecek sağlayacaktır. Bu nedenle bir zorlama değil de doğrudan beğendiğiniz kişiyle bir an önce evlenebilmeniz için aşağıdaki dua tertibi uygulaması ile birlikte sizlerle paylaşıldı.